Merhaba arkadaşlar, M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Şimdiki diğer iki bölümde bir ses ve ağız senkronizasyonunda ufak bir sorun oldu. Onları öyle yayınlamak zorunda kaldım. Kusura bakmayın, hani düzeltemedim onları. Daha doğrusu beceremedim. Şimdi diğer bölümlerde neler yaptım? O iki bölümde şöyle bir şey oldu. Görevlerin hepsi bittiydi zaten ana görevde. Ana görevi şurayı açmak için bana 4 tane savaş beyi öldür demişti. Bir tanesini Ratbak'la öldürmüştü hatırlıyorsanız. Ratbak onun yerine geçmişti. Geri kalan 4 tanesi de sende demişti. Ne yapıyorsan yap. Ondan sonra geri kalan 3 tane savaş beyini ben hallettim. O bölümleri yayınlamadım. Birkaç tane yan görev falan yaptım. Uzun sürdü, zorladı falan. Sıkmak istemedim onu sizlerle. Onun haricinde şöyle gördüğünüz gibi sadece savaş beyinde şu kaldı. Şu herif, Kuhara. Bir türlü bunu çağıramadım. Beceremedim. Onun haricinde birçoğunu öldürdüm. Ve ben öldürdükçe yenilerine gelmeye devam etti. Ama savaş beylerinde bakın şurada Zün bozuk, Urbuh, ölüm falan filan. Yani hallettik. Bir de şu. Bunu hallettik. Bunu da bunu hallettiydik zaten. Ondan sonra silahlar. Üçüncü yer açtım silahlarda. Elf zarafeti ekledim. Yayda ölümcül okçu ekledim. Hançerde de bunu ekledim. Yenileri geldi. Evet, bu yenilerine daha önce bakmadım. Ondan sonracığıma şurada yükseltmelerden şunu açtım. Hançeri çok işe yarıyor. Onun haricinde şu zamanında yapılan vuruşlarda seriye bağlıyor. Çat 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 falan. Ondan sonra bir de şu özelliklerden sağlamı, işte ok hacmini 4'tü 6 oldu. Sonra bir de maksimum odağı, yani daha fazla oldu. Diğerlerini açmak için de çok paraya ihtiyacım var. Mitril'e ihtiyacım var. Onu da zamanla yan görevlerle halledeceğim. Şimdiki asıl göreve, yani şuraya gidiyoruz. Ve oradan ana göreve devam. Yani kaçırdığınız herhangi bir ana görevle ilgili bir hikaye falan yok. Ana görevleri, hikayeyi sizle oynuyorum.
Neyse, lafı fazla uzatmadan şuradan devam. Bakalım bu bize ne sağlayacak? Veyahut da görev ne? Bu nerede? Ara sokakta. Ara sokağa bir dalalım. Evet, buraya daha önce geldik. Bizim arkadaşla buluşturduk. Öldürelim. Bizim amacımız kara elfi çekmek.
Oh. You saw what these monsters are capable of. It is madness to stay here.
Yes, but circumstances have changed. Don't you see we have him on our side now?
Why would he want to help us? Weeks ago, he was our enemy.
Talion, ready to pick that fight?
I'd best take these bandages to the others.
Diğerleri nerede?
The orcs are building a monument to honor Sauron.
Hiç onları görmüyorum.
We have enough blasting powder to destroy it.
Fine. I'll take it and I'll finish this.
Not without me, you won't.
Thought your only concern was saving your wife.
So did I. Come on, let's go before I change my mind. Forgive Erin's words. Her heart is with our people. The slaves you helped us free know where the Dark Lord's monument is most vulnerable.
Hilgon.
We will strike there. We'll need to steal a cart of grog from the Uruk. It will make quite the trigger for the blasting powder. Let's move.
Ha, öyle ölmüyor mu? Gizli saldırı yapamıyoruz demek ki.
The ghouls have turned on the Uruks. Nature's darkness cannot be tamed. The cart's up ahead. Be ready. Where there's grog, there's Uruks.
I hear the blacksmith's getting.
When I'm through, no Uruks will draw breath.
Sıkıntı yok, onu alırız.
You have my word.
You get a good look at that weird creature. Next Uruk that looks at me wrong is gonna have a real problem.
Abi
Been too long since I pummeled someone.
kendime çeksem.
Dön bakayım arkanıza.
The cart, the spark of our rebellion.
Tamam da beni niye böyle bıraktın? Ha? Yukarıda var bir tane hıyar. Hoppa.
You should have seen the dance
Cart.
yesterday.
Onu da aldık. Şurada var bir tane. Burada var bir tane. Seriye bağladık. Güzel. Şurada. Onu da bir tepesine binelim. Haşit bir rekor. İleride var 4 tane. Şimdi burada 2 tane var. Şurada var bir tane. Diğeri nerede?
Boss says he's sure the Gravewalker is in this area. Where? They've been patrolling around here forever.
Diğeri de şuradaymış. Tamamdır. O beni görmedi ve bindi tepeye. Güzel. Bunu da aldık. Hop. Hop. Gitti. Güzel. Hirgoncum. Hepsi tamam.
All clear, men! Excellent, Talion.
Hadi canım.
Now we must ensure our men can push the cart to the monument free from harm.
Eyvallah canım. Ha bizimkiler geldi. Lan sizi ilk defa görüyorum ben.
Look, how fast evil corrodes.
Bakayım. Güzel, kaslısınız massız ama biraz zayıfsınız ya. Hadi bakayım.
This decay.
Hirgon biz devam edelim.
Gondor must not fall prey to the shadow.
Let's move.
Hadi koş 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 koş. Nereye gideceğiz? Abi bana de ki şuraya git. Ben oraya gideyim. Temizleyeyim. Bizimki arkadan geçsin. Koş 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 koş. Aynen aynen aynen.
Wait. Something hides in the dark. Ghouls! They will pick the meat from our bones.
Yok be, bir şey olmaz.
Hallederiz hepsini, merak etme. Gördün mü? Bitti. Hirgon'cum niye bu kadar endişe ediyorsun sen? Yanında ben varım.
The Uruk camp lies before us. Kill the lot so my men can pass. If you need assistance, I'll be close.
Sağ ol be canım. Valla çok iyisin.
You ratbag! Nah, he ain't got the brains to be
Ratbag'la ilgili bir şey duydum. Hoppa. Kamera biraz içe geçmeseydi çok daha iyi olacaktı ama. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şuraya tırmanalım.
Fine. It's about time.
Bunu buraya tırmanalım. Sonra bunun üstüne atlayalım. Cart gitti. Şimdilik. Orada, orada, orada. Hatta sen de gel. Uzaklaşma, dur. Dur gitme. Dur gitme. Ne olursun. Al gitti. Ha aynen aynen. Gorlar atak ediyor. Hadi bakayım. Kavga edin. Canım beni görmem bir şey ifade etmiyor.
I thought the ghouls were under control! Taste steel! Disgusting ghoul! Kill!
Dur. Geç bakayım. Oo savaşıyor, güzel. Of be. Sağ ol. Gurladı benim için kestin. Teşekkür ederim. Uğraştırmadın beni. Hirgon. Ha daha bunlar varmış. Hirgon. Canım yardım edeceğim mi? Yo olur mu? Aman aman. Gel seni ben bir izleyeyim. Hop bitti. Hirgon. Cancağızım boş. Yani gelip haber mi vereyim bunu da arkadaş? Bakarak her şeyi anlıyor. Bundan da. Ne oldu? Kim geliyor? Kimse gelmiyor. Oho. Ben hepsini kestim ya.
Fighting side by side. Who would have thought?
Vallahi geçmişini bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim de.
Ezemedim. Bir böceği ezemedim. Aç gitti.
Ranger, stay close.
Ne oluyor be?
The ghouls swarm Durthang. My men can use this distraction to push the cart beneath the bridge unseen.
Oy oy, güzel güzel. Bu kaleye kaç defa geldim. Kaç defa şurada ne kargaşalar yaşadım.
Simmer, beasts, and you'll get Uruk guts as a reward.
Bize değil, bize değil. Kim gibi bizi gördü lan?
The dead rumble below our feet.
Ha, şu bizi görmüş. Neyse boşver.
They're upon us!
Hadi bakayım naş. İşte. Toplu dağıtma. Diğeri tek de işe yarıyor. Bu uruklar şeyde, gurlarda çok işe yarıyor.
My men will protect the cart. Let's clear the ridge so they may pass.
Bölge güvenliği sağlayalım. Sağlayalım. Dur şunu ben bir alayım.
Be ready, Talion. The next outpost will be the largest.
Canım hallederiz be. Hangisi? Bu mu?
It's too quiet. Something is amiss.
Tuzak. Bence tuzak var. Bence. Tamam, el etmene gerek yok canım. Aha. Burada birileri ölmüş. Uruklar ölmüş. Olay ne?
Caragors. One enemy replaces another.
Evet Hilgoncuğum, ne yapıyoruz şimdi?
The monument is upon us. A tribute to darkness built by the blood of my people. I will relish its destruction. Take a long look. That monument will soon fall.
Hadi bakalım. Umarım.
There, Ranger.
Güzel yapmışlar ha.
Our success depends on your ability to clear the outpost of Uruk. Only then can my men get into position to destroy the monument.
17 korumayı saf dışı bırakalım.
The Uruk's numbers dwindle now that their war chiefs have fallen by my hand.
But I don't see nothing.
Bunları direkt mi dalsam yoksa bunlar... Dur bakayım. Şöyle bir şey yapalım. Ama okum var mı benim? Var var var. Güzel. Dur lan. Heh. Tamam güzel. İkisi gitti. Dimdik. Biri yukarıda. Bir de şurada mı?
Never gonna climb the ranks.
Tam giderken aldım.
Stop whining and do something about it then.
Bakma bakayım sen bana. Hadi be. Güzel. O da gitti. Geriye kaldı çok.
I dare that ranger to jump down on me from up high, keeping my eyes peeled.
Karşıya mı geçsem acaba?
Call out if you see him. I'll fill him full of arrows so he'll be dead before he lands.
Şunları bir ara alırım. Dur şöyle yapayım hatta. Bak. Cart.
You hear that?
2 dakikada. Gel gel biraz daha yaklaş. Alayım ben seni bir.
Nothing here. Someone's sneaking about.
Bakayım başka var mı burada? Dur bakayım. Evet. Evet. Gitti, kaldı geriye 10. Yukarılara bakalım. Ne oldu lan? Bir dakika dur. Dur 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 dur. Aşağıda bir şeyler oluyor. Lan oğlum şuraya atla. Heh. Şuna bir al. Abicim siz niye olaya daldınız ki ya?
Ya benim işimi niye zorlaştırıyorsunuz ki, ben anlamadım ya. Ben bunu da kesiyorum zaten. Yani kafayı alayım. Güzel. Valla siz gelmeseydiniz ben daha güzel halledecektim.
To the monument!
Aha, anıtı saldırıyoruz. Şimdi mi saldırıyoruz? Gelenler var. Allah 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 Allah.
I'll handle the Uruks.
Haydi.
You handle the cart with the explosives.
Hop. Çart çurt. Çevir. Vur abi. Oha. Ne oldu? Kafayı alalım.
Keep moving forward! No Uruk shall harm you!
Al bunu da. Al bunu da, al bunu da, al bunu da. Hop. Güzel. Ne oldu? No! Yani sen kimin arabasını okluyorsun?
Harmless not.
Birader.
You carry one far greater.
Diğeri nerede? Diğer okçu nerede? Lan neredesin? Gel buraya. Gel buraya. Dur dur. Şunları bir alayım. Oğlum çekil önümden lan. Diğer okçu nerede? Abi her şeyi ben mi yapacağım ya? Diğer okçu nerede diğer? Dur yavrum. Dur koçum.
Siz hayırdır beyler? Bunu da al. Sonra bunun kafaya sık. Sonra nerede lan? Bunun kafaya sık. Sonra bunun kafaya sık. Bana bak, hayırdır sen arabamıza ne? Yürü bay. Okçular. Biri gitti. Diğeri nerede? Aa, şurada. Aa, okum yok. Okum yok. Geber. Başka? Geber. Tamamdır. Arabanın canı azaldı. Koruyun lan arabayı. Koruyun. Az kaldı. Az kaldı. Son 30 metre. Güzel. Ulaştırdık. Bizim için de ateşlemişlerdi ne güzel. Of ne patladı be. Ve Sauron'un başı düşer. <laughs> Güzel. Harabeye çevirdik ortayı. Harabeye.
You have sealed their doom.
My people believe they have just claimed their freedom.
Is that what you told them?
Men need hope. I just gave them what they asked for.
Then your men need their leader.
Güzel manzara.
To these outcasts, it seems I am less of a monster in death than I was in life.
It is the Black Hand and his captains who are the true monsters. They will return, and when they do, these men will die.
Öyle de ne yapalım? Olması gerekeni yapıyoruz. O da olması gerekeni yapmaya çalışıyor. Ama hala her yer uruk dolu. Ben anlamıyorum ki.
Siz orada eğlenin. Aa, şurada bir bilgi var. Bu bilgiyi alalım. Bu bilgi önemli. Kimin hakkında bilgi alabiliriz ona bir bakalım. Arkalara gidemiyoruz zaten. Şuradan devam abi. Güzel. 3. Ha, güçlü değil. Tamam. Bu bilgiyi öğrendik. Güzel oldu. Bilmediğimiz komutan, bilmediğimiz savaş beyi kalmasın. Ki öldüğümüz kolay olsun. Evet arkadaşlar. Sauron heykelini yerle bir ettik. Şimdi diğer ana göreve doğru ilerleyeceğiz. Ona ilerlemeden önce Gorthar öldür ve Kara komutanlar meydan okumana yanıt verdiler. Kara komutanlardan bir tanesi büyük ihtimalle. Evet, güzel. Evet arkadaşlar. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, çan açmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.